Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda sizlerle birlikte WooCommerce üzerinde e-ticaret sipariş yönetim işlemlerini işleyeceğiz arkadaşlar. Bunlara yakından bakacağız. WooCommerce üzerinde bir mağaza oluşturdunuz, sipariş almaya başladınız. Tamam ama siparişlerinizi nasıl yöneteceksiniz? Paketlerinizi nasıl göndereceksiniz? Siparişler WooCommerce paneline nasıl düşüyor? Size bu videoda bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle demo çalışmalarımızı hazırladığımız, bu eğitim videolarımızı hazırladığımız eğitim amaçlı beyansite nokta com e-ticaret projemizin yönetim paneline geçiyorum. Ben video öncesi az önce burada iki adet sipariş oluşturdum. Burada WooCommerce bölümünü geçtikten sonra bakın bu bölümün üzerine geldiğimizde siparişler kısmı içerisinde biz WooCommerce üzerindeki siparişleri yönetebiliyoruz arkadaşlar. Şu an ben yönetim paneline geçtiğimde siparişlerin içerisinde bu şekilde bir ekranla karşılaşıyorum arkadaşlar. Birkaç farklı durum burada oluşturdum görebilmemiz için. Şimdi bunlardan sizlere bahsedeceğim. Öncelikle burada verdiğim ilk sipariş beklemede olarak gözüküyor. Siparişin üzerine mouse'umla geldiğim zaman arkadaşlar şunu görüyorum. Ben bu siparişi banka havalesiyle oluşturdum az önce ve beklemede olarak bu sipariş panele böyle düştü. Yani havale ile ödeme olduğu için şu an ödeme daha hesabınıza gelmedi. Bu tarz bir siparişi göndermeden önce bu siparişin ödemesinin sizin hesabınıza geçtiğinden emin olmanız gerekiyor arkadaşlar. Hesabınızın bir kontrolünü yapmak lazım. Bu ödeme geldiyse, müşteriniz sipariş bilgisiyle beraber ödemesini yaptıysa artık bu siparişi gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bunun bir üzerindeki bölümde ise kapıda ödemeyle oluşturulmuş bir sipariş var. Bu siparişte müşteri kapıda ödeme yapacak. Yani biz siparişi hazırlayacağız, paketimizi göndereceğiz. Müşteri paketi aldığı esnada ödemesini kargoya gerçekleştirecek. Bu siparişler de panelimize bu şekilde düşüyor arkadaşlar. Buna ek olarak herhangi bir kredi kartıyla herhangi bir sanal posta gelen ödemeler de yine WooCommerce panelinize bu şekilde düşüyor arkadaşlar. Kredi kartıyla iyzico üzerinden veya Paynet üzerinden, Paytr üzerinden ödemeniz gerçekleştirildi şeklinde burada bir bildirim görüyorsunuz arkadaşlar. İşte buradaki siparişleri siz paketledikten sonra tamamlandı olarak işaretleyebilirsiniz. Siparişin sürecini düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu beklemede olan siparişin üzerine geliyorum. Havaleyle oluşturulmuş bir sipariş. Eylemler bölümünde bakın şu an gördüğünüz gibi iki farklı seçenek benim karşıma çıkıyor. Burada sağ tarafta arkadaşlar. Kapıda ödemede sadece bir seçenek var. Tamamlandı olarak işaretleyebiliyorum. Burada iki farklı seçenek var. Bu şu demek. Eğer ki havale ile yapılan ödeme benim hesabıma geçtiyse ben bu siparişi işleniyor durumuna buradaki üç noktaya tıklayarak geçirebiliyorum arkadaşlar. Bundan sonra paketimi hazırlayıp müşteriye gönderiyorum. Müşteri paketi aldığında artık siparişlerim tamamlandı olarak işaretlenebilir arkadaşlar. Siz de WooCommerce üzerinde siparişlerinizi burada gösterdiğim gibi yönetebilirsiniz arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken nokta, en önemli, en ince nokta havale ile gelen siparişlerin ödemelerinin kontrolü. Ödemelerinizi kontrol ettikten sonra paketlerinizi güvenle gönderebilirsiniz arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkürler. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.